Dur! Kımıldayanı mıhlarız.
Eşref Paşa için buradayız. Onu görmeye geldik.
Ne için sorarsın Eşref Paşa'yı?
Uğruna ölmeye geldik. Bizi Miralay Tevfik gönderdi. Bunu da Eşref Paşa'ya vermemi tembih etti.
Eşref Paşa benim.
Emredin kumandanım.
Vatan evlatları emrinizdedir paşam. Gazamız mübarek olsun. Miralay Tevfik.
Hoş geldiniz aslan. Hoş geldiniz.
Kumandan Vasile beni görmek istemiş.
Bekleyin lütfen.
Gel.
Kumandanım, Miralay Tevfik Bey geldiler.
Alın içeri Akis. Gelin lütfen Miralay. Gelin.
Kumandan Vasile,
Nasıl, rahatınız yerinde mi?
işgal altında ne kadar rahat olunabiliyorsa o kadar. Kumandan.
Size bugüne kadar çok müsamahakar davrandık. Dün yaptığım teklif de geçerli. Türk mahallelerini boşaltılmasına yardımcı olursanız evinizi muhafaza edebilirsiniz demiştim.
Merak etmeyin. Zabitlerim asayiş sağlamak için hazırlar. Ayrıca albayın ailesine ikna etmek için elimden geleni yapacağım.
Kim bilir, belki bugünden sonra sürdürdüğünüz bu hayat eskisi gibi olmayabilir. Rahatça dolaşamayabilirsiniz sokaklarda. Üniformanızı çıkarmanızı isteyebiliriz. Ya da sizi yargılamanın önünü açabiliriz. Ya da gecenin bir vakti kimin ateşlediği belli olmayan bir silahtan bir kurşun isabet edebilir sırtınıza.
Ve Miralay, herkes benim kadar talihli olmayabilir.
Benden ne istiyorsunuz kumandan?
Bir hediye. Size gösterdiğim cömertlik karşısında küçük bir hediye. Eşref Paşa'yı istiyorum sizden. Onu bulmak için yardımcı olmanızı. Elinizdeki imkanları kullanmanızı. Tabii kabul ederseniz elbette. Fakat cevabınızı sonraya bırakmanızı müsaade etmeyeceğim. Şimdi burada vereceksiniz cevabınızı. Eşref'i bana getirecek misiniz?
Kendisini tanımam. Hiçbir temasım da yoktur. Lakin çeteci birini de koruyacak değilim elbette. O adam sizden çok benim için rahatsızlık verici. Yani bu tip adamlar İzmir'de beraber yaşama arzumuzu tahrip ediyorlar. Emin olunuz. Eşref Paşa ile ilgili bir malumat alırsam haberiniz olacaktır. İzninizle. Türk mahallesinde bir vazifem var.
Anne, nerede bu kız?
Bayrağı almaya gitmiştir kızım, şimdi gelir.
Hayır, bayrağın çoktan bitmiş olması gerekiyor. Ah Hilal, yine neyin peşindesin kızım? Ali Kemal, oğlum git sen kardeşini bul hadi.
Yok anne, sizi yalnız bırakamam.
Oğlum ne yalnız, bütün mahalle burada hadi.
Allah kerimdir kızım. İnşallah hiçbir ocağa ateş düşmez.
Geldiler işte.
Dağılmazsanız ateş açacağım. Kaldırın şunları.
Sakın korkmayın, geri çekilmek yok.
Eleni.
Hilal? Ne işiniz var burada kuzum?
Bize kıyafet lazım.
Ee, kıyafet mi? Buradakiler size olmaz ki.
Niye ki? Ne biliyorum, belki de olur.
Ama Hilal, Müslümanlar bu kıyafetleri giymez ki.
Bugün istediğimiz gibi giyinme serbestliğimiz var Eleni.
Bugünün ne farkı var?
Gün bitmeden farkını anlarsın. Hadi şimdi giydir bizi. Sizden bir farkımız kalmasın.
E madem istiyorsunuz. Hay hay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.